Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size kendi hilesini göstereceğim. Bu arada da selamünaleyküm demek biraz bence yakışmadı. Çünkü sanki günah işlerken Bismillahirrahmanirrahim demek gibi bir şey oldu yani. Hırsızlığa giden adamın Bismillahirrahmanirrahim demesi gibi bir şey oldu. Hilemize geçelim arkadaşlar. Bundan önce videolara biraz ara verdim. 3 ay falan TOG falan çalıştım. Sonra hesabın şifresini falan kaybettim. Böyle aksilikler oldu. Fakat şimdi bu hileyi çekmeye karar verdim. Cheat Engine'yi açalım. Cheat Engine'yi yeni kullananlar için söylüyorum arkadaşlar. Şurada bir bilgisayar işareti var. Ona tıklayıp buradan Google Chrome ise Google Chrome işaretini, Mozilla Firefox'dan ise Adobe Flash Player işaretini seçiyoruz. Ben Chrome kullandığım için Chrome'yi seçip Open diyorum. Enable Speed ekleyin. Hata verirse Google Chrome'daysanız hata verirse tamamdır. Yani tamam derken işte kesinlikle de demiyorum. Şimdi ben buradayım, bakalım. Oyna diyelim arkadaşlar. Ben bunu tablet hilesini çekeceğim. Bir de tablette ya da iPad'de falan bunda şey yapabiliyorsunuz. Sınırsız şu artık bisküvit midir nedir neyse işte onlardan alabiliyorsunuz. Ben de bu oyuna yeni başladım. Çok uzun zaman olmadı. Fakat baktım çoğu kitleler oynuyor. Ben de bak şimdi arkadaşlar burada hamle 40. Buraya gelip direkt 40 yazıyoruz. 40 deyip first scan diyoruz. Bakın bir sürü 40 çıktı. Hangisi bilmiyoruz. Şimdi bir tane hamle yapalım. 39 hamle oldu. 39 yapıp next scan diyoruz. Mesela diyorum olmadı değil mi arkadaşlar? Burada 39 çıkmadı değil mi? Ya yanlıştır ya da tekrar next scan, first scan diyoruz. Ve bir hamle daha yapıp 38 diyoruz. Tabi bu her 38 dediğime bakmayın. Burada 101 olsa siz 101 yapıp bir hamle yapıp 100 yazacaksınız. Next scan diyeyim. Bakın çıktı geldi altı. Arkadaşlar buraya artık 100 yapsanız 100 olur burası. Gördünüz. Yani kanıt. Sonra bana demeyin ki 100 diyorsunuz geri 38 falan oluyor demeyin. Bakın 99'a düştü. Evet. Yani bu kadar. Mahmut çok saçma başka. İşte arkadaşlar. Hile bu kadar. Ha bir de buna her girip her çıktığınızda, yani bu oyunu bitirip bir daha girdiğiniz çıktığınızda tekrar yapmanız lazım. Bence buradaki değeri de çok vermeyin. 1000 falan yapınca sonunda balıklar yiyor. Bir saat falan sürebiliyor arkadaşlar. Bir tam sıfıra geldiğinde daha sürüyor. Onun için en iyisi 150. Ben hep 150'yi tercih ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.